Öncelikle her bir elementin elektron dağılımı yapılmalıdır. X'in proton sayısı 12, Y'ninki 2, Z'ninki 1'dir. Elektron dağılımı yapıldığında X 2, 8, 2 gibi bir dağılıma sahip olur. Yani metaldir. Y birinci katmanında sadece 2 elektron bulundurur. Yani birinci periyodun 8A grubu elementi olan helyumdur. Bir soy gazdır. Z birinci katmanda sadece bir elektron bulundurur. Yani birinci periyodun 1A grubu, yani periyodik tablonun ilk elementi, o da hidrojendir. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? X ve Z. X burada metaldir. Z ise bir ametaldir. Metal ile ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Bu ifade yanlıştır. Y ve Z ne yazık ki bileşik oluşturmaz. Çünkü buradaki Y soy gazdır. Bu ifade yanlıştır. Y elementi yani helyum. Helyum bir soy gazdır ve soy gazlar doğada atomik yapıda bulunur. Buradaki ifade doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir.